Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden üç Kasım Cuma. Ee, diğer videomda TÜYAP'a gitmek istediğimden bahsetmiştim. Ee, bugün gidiyorum. Normalde eşim ve oğlumla gidecektim ama eşim işini ayarlayamadığı için ben tek başıma gitmek zorundayım. Metehan'la mümkün değil ki Beylikdüzü'ne gideyim. Yani Bahçelievler'den Beylikdüzü'ne gitmem gerekiyor. O yüzden tek başıma gidiyorum. Oktay Metehan'ı babaannesine bırakıyor. Çıktılar. Ben de alacağım kitapları alıp oraya geçeceğim. Bu arada bu wax'ı herkes paylaşıyordu. Ben de aldım. Gerçekten işe yarıyor yani. Bayağı kullanıyorum. Saçımı toplamayı da sevdiğim için çantanıza da atabiliyorsunuz. Pratik. Yani gayet iyi yapıyor. Şöyle kendimi göstereyim size. Şansıma hava da güzel. Dün çünkü biraz kapalı ve yağışlıydı. Bugün güzel. TÜYAP'ta görüşürüz. İşte sıra var. Çabuk ilerliyor ama. Burası benim oğlumun en sevdiği kitapların olduğu yer.
Sen iyice incele böyle. Rahat rahat bak. Bunları sana vereceğim sonra.
Bunu alacağım ben. Tamamdır. Ben eve geldim arkadaşlar. Bunlar aldıklarım. Şöyle üç dört poşetten oluşuyor. İçinde de var. Şu çok ağırdı. Beni çok yordu ya. Ağır biraz. Genel olarak Metehan'ı aldım hep. Yani kendime üç dört kitap falan aldım. Gerisi hep Metehan'a. Metehan için gitmiştim zaten. Çünkü seviyor kitap okumayı. İnşallah ileride de <laughs> sever. Kendime de hazır Metehan yokken dürüm aldım gelirken. Bizim burada dürümde var. Şimdi onu yiyip biraz dinlenmek istiyorum. Evet. Sana değil Çiko, bana. Sana başka veririz. Bu arada normalde ben TÜYAP'tan çıktıktan sonra kayınvalideme geçecektim. Çünkü hani Metehan orada ya. Ama e, yani gidip orada yemek falan da yemem gerekir. Zaman kaybı olacaktı. Çünkü eşim Buça'ya dönmesi gerekiyormuş. Çalışanın işi varmış. O yüzden ben eve geldim. Çünkü saat beş. Bir daha hani oraya gitsem gelirken trafik olacaktı. Bu sefer Oktay geç kaldı. Bu sefer Oktay geç
Beni ısırdı ya.
<laughs> Tövbe yarabbim. Yani geç kalacak, geç kalacaktı. Trafik oluyor çünkü Güngören'le Bahçelievler arasında. O yüzden o Metehan'ı şimdi alıp eve bırakacağım. Ben de Metehan gelmeden biraz dinleneyim. Bir de böyle bir kargom geldi. Bunu ben dün sipariş verdim. Bugün geldi, aşırı hızlılar. Hepsi buradan aldım bu arada. Altı taksit yaptırdım. üç ay ertelemeli. Yani bence çok güzel bir kampanya. Eğer böyle bir makine ya da elektronik ihtiyacınız varsa hepsi burada satıcısı olarak değerlendirebilirsiniz. üç ay ertelemeli olunca hani ödeme kolaylığı da oluyor.
Şimdi bir kendini temizleteceğiz. Ay sesi çok ürkünç ya. Metehan kesin bunu duyduğunda korkar. Evet, şu an ilk kahvemi yapıyorum.
Metehan'ı aldım. Kitaplara göstermek istiyorum size. E, Sincap kitaptan bu seti aldım. Önce şunu görmüştüm açıkçası. İlgimi çekince diğerlerini de aldım. İncelemedim. Aslında sadece bunu da alsam olurmuş. Hani bunlar da tabii ki güzel ama yani içinde bu daha hoşuma gitti. Çünkü böyle hani oyun oynatıyorsun. Hareketli kitap. İş Bankası yayınlarınınki gibi. Gerçi Metehan onları hep böyle ayırıp yırttı. <laughs> Bir tane bile sağlam yok ama hani bunlar böyle hoşuma gidiyor benim. Çok tatlılar. Tabii ki de hemen bir zarar verildi. Bunun kabuklarını soyuyordun normalde. Metehan direkt koparttı, yırttı. Onun dışında şurada bir kaşık var mesela. İşte bebeğe mama yediriyorsun falan. Yani bu çok tatlı. Eğer set olarak almayacaksınız bunu alabilirsiniz. Onun dışında Red House yayınlarından şöyle iki tane kitap aldım. Bu yayının kitapları da çok tatlı. Çizimi falan. Yani aşırı tatlı. Bu arkadaşlıkla alakalı bir şey anlatıyor. Yani çok hoşuma gidiyor. Yani beğendim ama önce bir kendim okuyup ondan sonra Metehan'a okuyacağım. Bu çok tatlı. Bu böyle hafıza, görsel zeka güçlendirmek için. Mesela burada fili bulman gerekiyor. Mesela fil burada. Yani çocuk böyle arıyor, böyle bakıyor. Hani görsel zekası kuvvetleniyor. Görsel zekasını geliştirme açısından güzel, faydalı bir kitap olmuş. Mesela burada, burada işte. Mesela bu sayfada şurada falan gibi. İş Bankası'ndan da üç tane kitap aldım. Birini okuduk, o odasında kaldı. Metehan kendini yerlere attığı için böyle davranışlara yönlendirecek kitap var mı diye sordum. Kız da bunları önerdi. Evet, ben kendim baktım, çok tatlı bir kitap ama Metehan için şu an bu çok karışık.
Yani.
Konuşma baloncuğu var. O yüzden yani fazla yazı var. Evet, görsel de var ama hani resimler üzerinden ilerleyebilirsek ilerleyebiliriz. Yani şu yazıları okumak yerine baloncukları okuyarak şu an anlatabilirim onu. Onun dışında çok çabuk dikkati dağılır bu kitap için. Çünkü küçük yani ama güzel, hoş kitaplar. Daha sonrasında Adida'nın ben iki yaş ve üç yaş serisini almıştım. Bunları Metehan çok seviyor. Yapıyoruz da. Yani özellikle hani şu sıra çok güzel yapıyor. Hatta iki yaşında hani bitirdik gibi bir şey bu burada durduğu için göstermek için aldım. Yani iyi oluyor onlar.
Yeni
Çıkmış kadın önerdi. Zaten fiyatlarına zam geleceği için şu an yapamasa bile ben hani aldım ki bulunsun, elbet yapar. Ki görsele göre burada onu yapıyorsun. Zeka gelişimi için bence çok güzel. Deneye deneye yapacaktır yani yol göstererek. Sonra bu kitapları önerdi.
Dediğim gibi Metehan kitap okumayı sevdiği için, yani konuşturan kitapmış bunlar. Buradaki durumlar için iyi olduğunu söyledi. Ben de bir şans vermek istedim. Serisini aldım. Onun dışında kendime üç dört kitap aldım. Onları göstermeme gerek yok. Okuduğumda e, kitabı anlatmak istersem gösteririm. Yani şu anda göstermem çok bir anlamı yok. Normalde kitap okumayı çok seviyorum ben ama bu sıra biraz bayağı bir ara vermek zorunda kaldım. Çünkü e, Metehan çok <clears throat> yoruyor. Aldıklarım bu kadar. Beğendin mi oğlum?
Belki.
Ne kadar beğendin? Evet, bak burada da kitaplar var anneciğim. Bak aşkım, bunların hepsini okuyacağız, tamam mı? Bunu mu merak ediyorsun? Açalım mı? Tamam, açalım oğlum. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün dört Kasım Cumartesi. Oktay'ın arkadaşlarına davetliyiz. Pendik'te oturuyorlar. Oraya gideceğiz. Saat bire geliyordu. Yani bir saatlik bir yolumuz var. Şöyle bir şey giyindim. Bugün yine hava çok güzel. Yani içimdeki uzun kollu bir body ama biraz ince. Evler dışarıya göre daha serin oluyor. Sıcaklamam diye düşünüyorum. Umarım sıcaklama. Metehan babasıyla aşağı indi. Orada görüşürüz. Kimin doğum günüydü yakın zamanda?
Gözüme geliyordu.
Sinem şok oldu.
Evet, ben beklemiyorum.
Çocuklar kudurmaya başladı. Şöyle kalı.
Anne. Ne yapıyorsun?
Ay, en sevdiğim şey boşnak mantısı.
Hadi, hadi, hadi.
Herkese yeni bir günden merhaba. <laughs> Ya. Yapma, çekemiyorum öyle yapınca. Herkese merhaba. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden beş Kasım Pazar. Benim en yakın arkadaşım gelecek. Ee, saat beşe geliyor. Pizza, şarap akşamı yapacağız. Metan bize müsaade ederse tabii. Böyle kız kıza bir de şöyle bir yakışıklıyla.
Gel.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldin aşkım.
Cici, cici, cici. Kapat gözünü. Geliyorum. Bak. Bu sana. Bak bu da Çiko'ya. Alabilirsin.
Teşekkür ederiz.
Bu neymiş?
Salla. Salla çıkıyor Metan. Yanlış sallıyorsun.
Ay aman yavaş.
Ne oldu telefon?
Ne yaptın? Nasıl oynuyor Çiko? Ay.
<laughs> Döveceksin şimdi bizi.
Yavaş yavaş böyle bak, böyle böyle yap.
Metan'ın gazabı olacak. Bak.
Hop gözleri oldu. Al bunu sen tak. Tak. Heh. Aa gülüyor bak.
Şu pizza yediğim en sıcak gelen pizza arkadaşlar. Bahçeli evler.
Sese bak.
Kanki erkek kedi kokusu alıyor ya senden.
Önceden gecenin kokusunu alıyordu. Sadece sesini çıkarmıyordu. Gel.
Herkese merhaba. Bu videoyu bitirmek istiyorum artık. O yüzden gelen birkaç kargom vardı. Onları göstereyim dedim. Zara'dan bir ceket almıştım. Onun bedeni büyük gelmişti. Onu iade edip internetten diğer bedeni sipariş verdim, small'unu. O geldi. Onunla beraber de saten bir etek istiyordum bu renklerde. E, o etek geldi. Normalde alt bedenim small, bu medium. Yani çok bol olmadı ama yani iyi idare eder. Siyah saten eteğim var. Bir de bu renklerde istemiştim. Böyle kazaklarla falan güzel kombinleniyor. Ee, beraber kombinleriz. Ha bu arada bir tane de small yakaladım stokta. Gene ekru renk ama başka kodu. Yani o da saten. O gelince eğer o olursa bunu iade ederim büyük ihtimalle. Saten etek istiyorum dedim gibi. Anne bak kameradan çekiyorum. İstersen kamera yanına geç. Tamam ben bunu açıp öyle vereyim sana, olur mu?
Adım.
Tamam bekle be. Dikkat et. Dikkat et.
Şu an Kasım indirimindeyiz biliyorsunuz. The Purest markasının ben serumlarını falan kullanıyorum. Kırmızı peelingini falan çok seviyorum. Bir de bu peptit içerikli bir kremi vardı. Bunu ben almak istediğimde stokta yakalamamıştım. Evet anneciğim krem ama şu an sana ben bunu süremem. Bekle vereceğim. Yani bunu kullanıp bakarız. Tamam ben şu an bunu açamam ama sonra açacağım. Tamam al. Böyle gel aşkım. Böyle bakabilirsin. Şu an açılmıyor. Ben sana sonra açacağım. Sen şu an videomu e, durdurdu yani. Neyse bu kremi deneyeceğim. Sizinle bir kolajen hakkında konuşacağım. Ee, yani yüzümün bu kadar ım, bozulmasının sebebini. Ama bu videoya yetişmez. Bir sonraki videoda konuşurum anca. Bu çünkü uzun oldu sanırım. Bir kız takip ediyorum. Saçları çok güzel. Benim saçlarım aşırı derecede ince telli. Ee, doğumdan sonra da bayağı bir döküldü. Toparladım ben onları. Sadece bir dökülmem oluyor. Şu anda dökülme dönemimdeyim. Şöyle bir markanın serumu. Sürüp bekletilen bir serum değilmiş. Yani bunu ben deneyeyim. Eğer ki şu an mesela aşırı derecede dökülmem var. Eğer işe yararsa zaten size de söylerim. Sonra Ocean Home markasının düzenleyicileri çok güzel oluyor. Ben bavul için organizerlerde kullanıyorum o markanın. Güzel oluyor. Bekle bir annem koyayım içine. Bakayım. Hı. Şöyle jüt kutu aldım. İki tane bu boyda. Bunun içine saç ürünlerimi koyarım diye aldım ama başka şeyler de koyabilirim. İkili set olarak daha uyguna geliyordu. Öyle aldım. Siz de öyle alırsanız daha mantıklı olur. Yani bu şekilde içi falan böyle bence gayet yeterli. Ya neden sinirlendin? Neden sinirlendin? Niye bu kadar sinirlisin Metehan? Ha oğlum? Buralarını açarsan koyabilirsin bebeğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam diyor ya. Aldığım şeyler var. Onlar gelir. Ee, bu ay yani Kasım ayında daha çok elektronik ağırlıklı bir şeyler almayı seviyorum. Kahve makinesi istiyordum. Onu zaten e, göstermişimdir videoda. Teşekkür ederim anneciğim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yorumlarda da buluşalım. Görüşürüz. Sen de görüşürüz de.
Hayır.
Neden? Ama senin görüşürüz demeni çok seviyorlar. Sormak istediğiniz şeyler varsa da sorun. Yani hemen gördüğüm anda cevap veriyorum zaten.
Evet.
Hadi bir görüşürüz de.
Görüşürüz.